Bu dersimizde değişkenler konusuna göz atacağız arkadaşlar. Değişken bir değere ad üstünde bir değişken atıyoruz mesela. Yani en basitinden bir connection yapmak için con adlı bir değişken oluşturabiliriz. Devamını diğer derslerde getireceğim artık. Bu bir değişken arkadaşlar. Mesela con1 ya da şuraya şöyle diyeyim. Sayı 1. Sayı 1 1'miş. Ve buraya da sayı 2 diyorum. Farkındaysanız <clears throat> Türkçe karakter kullanmıyorum. Aralara boşluk koymuyorum. Ama alt çizgi koyabilirim. Neden olmasın? Ve sayı 2'me de 2 diyorum. Bir tane de sayı 3 değişken oluşturalım. Sayı 3 eşittir sayı 2 ya da sayı 1 artı sayı 2 diyorum. Sayıların toplamı derim mesela. Echo. Şu noktayı neden koydum diye soracak olursanız burada bir birleştirme yapıyoruz arkadaşlar. Yani sayıları toplamına birleştirme yapıyoruz. Yoksa bunu okumuyor. Firefox'ta açıyorum ve sayıların toplamı 3 olarak bize gösteriyor farkındaysanız. Ya bunu 5 yapalım isterseniz yine bir, yani değişiklik açısından. Bu sefer de Chrome'da açıyorum. Bu sefer 6 diyor. Yani değişkenlerin mantığı bu arkadaşlar. Yani değişkenlerin kullanım şekli bu diyelim. Ve diğer derslerimizde görüşmek üzere diyorum.